Diyet mi yoksa sağlıklı beslenmek mi? Ben tabii ki sağlıklı beslenme taraftarıyım. Her şeyden önce diyet kelimesinin sana uyandırdığı duygu şu olabilir mi? Bir şeyleri yedin içtin, oh keyfine baktın, şimdi hadi diyetini öde, bedelini öde bakalım, bir aç kal bakalım gibi bir şey hissediyor olabilirsin. Çünkü birçok insanda bu hissi uyandırıyor. Bu yüzden ben genel olarak sağlıklı beslenme taraftarıyım. Tabii ki kötü besinler, abur cuburlar, bunları yiyeceğiz. Ama önemli olan bunları tükettikten hemen sonra tekrar sağlıklı beslenmeye dönebilmendir. Ne diyorduk her zaman? Battı balık yan gitmesin. Kitabımdan sana küçücük bir cümle okuyarak bitireceğim. Bizde yeme macerası doğumda şerbetle başlayıp ölümde helva ile biter. Yani bizde yemek adettendir. Hatta eskiden derlerdi ki can boğazdan gelir. Oysa şimdi yediğin her şey hormonlu ve sen bu kadar hareketsizken bil ki can boğazdan gelmiyor, gidiyor. Haberin olsun.